Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Atlas'la etkinlik videomuzda dinozor yapacağız. Bakın böyle ayaklarını taktım. Atlas'ta da dinozorun ana gövdesi var. Ayaklarını, kollarını takalım bakalım. Bir takalım.
Hangisi bir tane burada bir. Ben
Evet, bu tornavidalar bu vidalarla uyumlu. Zaten bu oyuncakla beraber bu vidalardan tornavidalardan birisi bu dinozora ait. Diğer tornavida da başka bir dinozora ait.
bu et mesela.
Senin elindeki mi ait Atlas?
Evet. Çünkü bu düz et. Çünkü bu düz et bak bu tatlı ben de diyen o ben tatlı onu hepsi ben tatlı. Bunu ben tattım mesela.
Evet, sen böyle sök tak oyuncakları çok seversin.
Hem de bunu tattım ben. Bunu da tattım inşallah. Bu et çünkü bunu.
Ha.
Bunlar et işi bu da.
Evet, bu da buna ait, doğru.
O da et bunu.
Hadi bunu buraya sen tak annesi.
Şimdi ama ben bunu tattım. Tamam.
Onu da buraya takalım. Öyle takma da vidayı gel buraya tak.
Tamam.
Ayağı buraya koy. Hop. Bacağını taktık.
Böyle mi? Böyle mi?
Evet, öyle doğru. Onu değil, bu tarafa çevireceksin.
Tamam. Benim zaten. Çok güzelmiş. Bir tane videolarım tabii.
Evet, şimdi ne kaldı geriye? Sırtını da bunlar var.
Bir tane video atardı.
Sırtını da takalım. Bir tane vida mı kaldı? O nereye ait?
Biraz, biraz.
Evet, kalmış. Buralara mı ait?
Hayır, bunlar onlarda.
Evet, biri buraya ait mesela. Bak burada vida yeri belli.
Burada mesela. Bu buna.
Tamam. Şimdi oldu. Bir sonra verdim. Bunu tatınca.
Güzel oldu.
Hadi.
Şimdi Atlas şöyle yapalım. Bu gözü buradan çıkaralım, bu vidayı. Bunu takacağız çünkü.
Hayır, olmaz.
Bu farklı. Gözü bu olacak.
Hayır, hayır, duruyor bu.
İyi, tamam o zaman.
Burada tatmak lazım.
Bunu alıp buraya takalım demiştim ben.
Hayır, hayır, bunu buraya tatalım demiş.
İyi, tamam peki.
Sana ben. Bunu buraya tatalım dedim.
Atlas uzun süredir bu oyuncaklarla oynamaya bayılıyor. Şimdi 3 yaşında. Dün itibariyle tam 3 yaşında şu anda. Ama bu oyuncaklar çok daha öncesine, aylar öncesine ait.
Böyle böyle mi? Böyle böyle mi? Böyle böyle mi?
Tam zamanını hatırlayamıyorum ne zaman aldığımız.
Böyle böyle mi?
Bakalım yönü ne zaman, ne tarafa? Bu tarafa, evet.
Tamam.
Yani 2 yaşındayken de çok aktif oynuyordu, söküyordu. Abartısız 1 yaşından beri belki.
Oldu işte. Tamam. Oldu.
Bu vidaları sökme konusunda uzman.
Oldu.
<laughs>
Oldu. Oldu. Da, tamam. Oldu. Dene bakalım. Havaya.
<laughs> Çok yakına gösterdim. Bak buradan görüyorsun ki Atlas. Dinozoru buraya göster. Burada tut. Biraz yakın tut kendine. Uzağa doğru. Bak böyle görünüyor. Gördün mü? Çok güzel oldu.
Ama ben bu gözü şeyim.
Hadi şimdi söküp onu tekrardan yapalım mı? Nasıl yaptığımızı gösterelim.
Hayır. Ama da işte sen de içeride için. Evet. Olmuş. Olmuş. Bu burada kalsın. Düzü tamir etsin bir şey. Düzü tamir
Tamirci dinozor, işçi dinozor, öyle mi?
istiyoruz.
Anahtarı dinozora verdim.
Dişi. Tırnak. Ben hatta. Hem de çekiç. Hemen. Ya. Ya.
Atlas ben diyorum ki hadi gel o dinozoru sökelim, tekrardan yapalım. Ne dersin?
Ama nasıl?
Ya da şimdi sırada başka bir oyuncağı tamir etmek olsun.
Nerede? Ne?
Başka bir oyuncağı tamir edelim mi beraber?
Evet, başlamıyorum.
Tamam, hemen çekmeceden yeni bir oyuncak çıkartacağım senin için.
Nerede?
Hop, bu burada dursun.
Bu anahtar la bitti şu.
Bu arabayı da yapalım mı birlikte? Hadi gel bu arabayı yapalım.
Evet, bunu
Parçaları sana vereyim.
ama bunun tanrısı nerede? Bunun tanrısı bu. Ama boş. Bu bunun tanrısı. Evet, bu bunun tanrısımız.
Ha, arabanın tornavidasını da mı buldun?
Evet, bu yani.
Peki, süper.
Bu çiçek olanımız. Sığmış. Sığmış. Baksana anne, sığmış.
Sığdı. Evet oğlum, sığdı.
Hı.
Ama o arabanın tornavidaları bak burada. Bu tornavidalar o arabaya ait.
Hı. Şimdi
Bu var o arabaya ait. Tekerler.
da bu havada.
2, 1, 2, 3.
Bu da bunlar.
Dördüncü tekeri nerede? Burada. Tamam, arabanın 4 tane tekerleği. Yuvarlak tekerler orada. Peki bunun vidaları nasıldı? Hatırlıyor musun? Şu arabadan bakalım. Böyleymiş vidalar.
Ama bu ne? Şimdi
Onun dışında çemberi var. Bu olmaz, bu olur. Aynı bunun gibi. 1, 2, 3. Hadi bakalım.
ya! Bir de dedim bunu. Hıtız, hıtız.
Şimdi bu arabayı yapalım.
Hıtız, hıtız.
Önce tekerlerini takalım Atlas.
Hıtız, hıtız.
Öyle sihirle mi yapacaksın arabayı?
Evet.
Olur, neden olmasın ama bence biz bu vidaları takarak işe başlayalım.
Hayır. Tam da başlayalım buton.
Al bakalım.
Buton da buna. Gel. Sonunda da buna. Buton da buna.
Çevir, çevir.
Değil.
Çevirdik, sıktık. Hop. Tornavidalar evet uyumlu olabilir. Uçları aynı.
Ben de bunu.
Ama bu arabanın kutusundan bu tornavida çıkmıştı.
Ha, bu çıktı.
Hadi şimdi bunu Atlas buraya takar mısın?
Bu çıktı. Hayır, bu çıktı.
Ben bu tekeri tutayım. Sen de vidasını tak, olur mu? Burada vida.
Tamam.
Tak.
Ben çevirdim. Bu da içersen doğdu. Bu aslında ona ait. Buna ait.
Çok güzel sıkıyorsun tornavidayı. Devam et anneciğim.
Bu ne? Bu ne için?
Sanırım böyle çevirmen lazım. Evet.
Bu bana.
Bir tane daha tekerlek takmam.
Bu
O da arabanın üstü Atlas.
demiş.
Bak bunun üzerine takılıyor orası da.
Tamam.
Hı.
Sen bu bunu. Derse. Bunda da sana tadı. Daha önce. Bu nereden aldı? Bunu neden aldın? Da bunu neden aldın?
Onu nereden aldım? Bu başka bir şeye ait. Başka bir arabaya ait. Onu, evet doğru, jip var, ona ait.
Süper.
Şimdi bu tekere takalım. Hadi bakalım. Al.
Bunu da önce tattı.
Buraya. Önce tekerlerini tamamlayalım.
Ah!
Sonra.
Patronu bunun. Hayır, o benim.
Evet, yanlış oldu. Bunun tornavidası nerede?
Hayır, o bunun. Şimdi. Bu bunun da. Hop çıktı bunu.
O tornavida biraz büyük geliyor. Bak içine tam girmiyor. Vidanın içine girmiyor.
Ama bu çıktı.
Onu da bununla mı yapmıştın?
Evet. Bunu mu?
Şu diğer tornavidayla yaparsan daha rahat olur. Turuncu saplı tornavida var ya arkanda.
Hayır. Hayır.
Hadi çevir artık.
Ben çeviremedim.
Bakın bu tornavida bu vidalara ait değil. Demiştim ki oldu. <laughs> Takıldı, gördün mü? <laughs> Yanlış bilmişim, uyumluymuş.
Evet.
Evet, ön yargılı olmamalıyız.
Böyle bir abi burada işte.
Atlas yaratıcı tabii. Evet, şimdi bunu koyalım üzerine.
Aa, onun sırrısı nerede?
Deniyorum canım.
De o sırrısı. Aa, bir de yok.
Bebeğim önce deniyoruz. Bir dakika müsaade et. Vida yok.
Bunun tekerleği yok.
Evet, ben de görüyorum.
O benim güzelmiş. Ha, nasıl?
Anneciğim, Atlas'cığım.
Ama burada video tapını da. Burada tatırsa da yattı.
Atlas ayağını çeker misin biraz? Çek.
Da yattı.
Bakıyorum.
Burada video yok işte.
Evet, vida yok.
Burada
Vida lazım. Şöyle biraz şu tarafa doğru gel anneciğim sen.
o benim tanıdığım.
Hı, tamam. Şimdi dur burada.
Hoşça kal.
Hayır hayır, hoşça kal değil. Daha devam ediyoruz. Vida bulacağım ben şimdi.
Hoşça kal dedim.
Hı, hoşça kaldın ama kapatmadık öyle mi? Bunu şimdi üstüne takıp vidalayalım hadi.
Tamam. Bu da bu videosu. Tamam. Şimdi. Bu
Bunun içinin başka bir parçası daha var mıydı? Atlas dur, bir şey buldum. Sanırım bu buraya ait. Arabanın koltukları. Hop, hemen dur açalım. Tornavida neden bana da vermiyorsun? Anlamıyorum seni.
şimdi başladığında yok işte.
Peki.
Bu var istersen.
Yok. İsterim. Olur. Şuraya koy. Şimdi bunu burada daire var. Buraya takacağız.
Demiş.
Böyle oluyor çünkü. Evet, bunu taktıktan sonra bunu da üzerine koyuyoruz ve şimdi vidalarımızı sıkalım. Yalnız olmayan bir şey var ya.
Hayır var.
Bir dakika anneciğim, bu tam oturmadı.
Çünkü var bu.
Bir dakika.
Çünkü zor zor basılan bir şey bu. Zor zor. Çünkü bu videolar tatlıdan diye oluyor. Bunu tatlar lazım. O yüzden de hareket eder şu videoların hepsi tatar. Ben tutamadığım için hayır.
De sanıyorum. Atlas biliyor musun? Ayağına ekrandan baksana, kameranın önünde duruyor. Arabayı göremiyoruz. Bak araba burada. Ayağını birazcık çek. Heh, bak arabayı şimdi görebildik.
Ama bu demiri
Ayaklarını yiyeceğim senin.
Yasa şu anda burası yasa. Yasa şu anda burası. Yasa.
Tamam, uzatabilirsin ayaklarını. Tamam. Arabayı böyle yukarıda tutalım. Daha iyi oluyor.
Böyle şimdi normal açıldı. Açıldı.
Açıldı. Hoppa.
Açıldı.
Şunları da düzeltelim.
Açıldı. Bu da açıldı. Bu da açıldı. Bu da açıldı.
Elim ağrıdı. Hadi artık. Tutmaktan yoruldum.
Bütün yasa olur. Bütün yasa olur. Yasa oldu bütün. Sanki bu bütün yasa olur. Açıldı. Tutturmadan bunu. Elim ağrıdı benim. Elim. Elim ağrıdı.
Dur annem dur, onu çıkart. O oraya ait değil çünkü. Bu buraya ait. Hı, şimdi onu sık. Vidaların şekli farklı. O vida da ait değil. Bunlar öbür kamyonete ait. Bu buraya ait. Bak şekli böyle düz olacak böyle. Tekerlerdeki vidalar da aynı böyleydi çünkü.
Hayır, ben böyle tutar.
Tamam, sık.
Sim. Sim.
Sadece yerleştirdim. Sen sık. Evet öyle doğru.
Ama neden telefon olmadın? Neden?
Onu da mı koyalım istiyorsun?
Evet. Şimdi oğlum. Bunu. Bunu. Neden bunu olmadın?
Takalım. Sırayla her şeyin sırası var.
Ha, tamam. Tamam.
Buraları takalım bir. Araba üstü açık da kullanılabiliyor. Kapalı da kullanılabiliyor.
Burada bir de lazım. Burada bir de lazım.
Anladım. Tamam. O zaman şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu vidayı çıkartacağız.
Burada lazım diye burada bir de çünkü olmasın.
Evet. Onu taktıktan sonra önce tavanına onu koyacağız. Ondan sonra vidayı sıkacağız.
Evet. O yüzdenmiş.
Evet. Sen doğru bildin.
Güzel.
Demek ki önce tavan, en son bu vida.
Ama ben sıkırsın.
Şimdi sık bakalım. Bununla daha rahat sıkılıyor. İster misin?
Hayır, burada sıkı. Burada. Bir de taktım. Tamam oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Bir bakayım yeterince sıkı olmuş mu? Açılmasın. Vidaları iyi sıkarsak oyuncak daha sağlam olur. Evet, olmuş. Ne güzel bir araba yaptın.
Ben yaptım.
Evet, ben de sana yardım ettim.
Şimdi başka bir araba yapalım. Şimdi
Hadi şimdi neler yaptın göster sırayla.
bunu yaptım.
Dinozoru yaptın.
Bunu.
Evet, bir de yeşil araba yaptın, öyle mi?
Evet, yeşil araba yaptım.
Çok güzel oldu Atlas. Ellerine sağlık. Şimdi son sözlerimizi söyleyelim ve bu videoyu sonlandıralım Atlas, olur mu?
Ben şimdi hangisini tamamladım? O zaman
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
iki tane bir de buldum. İki tane bir de buldum. 1, 2, 3, 4.
Lütfen videomuzu beğenir misiniz?
Evet, beğendim zaten.
Evet. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Hoşça kalın diyelim mi? Daha bir tane daha mı yapalım?
Evet, bir tane de
Tamam, vidaları Atlas böyle çıkartmış.
bunu yapacağız şimdi bunu.
Şimdi üçüncü, bu sefer beton mikseri yapacağız. Dinozor yaptık. Araba yaptık. Şimdi sırada beton mikseri yapmak var.
Evet.
Tamam.
Bu sabah bir şey.
Şimdi kamerayı Atlas'ın önüne doğru yerleştiriyorum.
Biz de matap var.
Evet. Biraz uzakta durunca daha güzel görünüyor Atlas.
Yasak şimdi. Yasak. Bütün yaparsa sen otuzunu yasa başlayınca. Şimdi çılı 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 ve bir yasa çıktı.
Bunlar da bu beton mikserinin
Yasa yasa şimdi.
tekerleri, ana gövdesi.
Çok yasa, çok yasa, çok yasa. Boyamaz yapınca
Bu vidalar da ona ait. Böyle parçalar bunlar Atlas.
ben
Oh.
Ben şimdi hop 1, 2, 3, 4, 6, 7, 6, 9.
Tekerleri üst üste mi dizdin?
Evet. 3, 8.
Bu nasıl yapılıyor? Şu an ben tam bilmiyorum. Daha önce yapamamıştım, denemiştim.
Yüksek tantı sanatı.
Belki şimdi yapabilirim.
Yüksek olsun. Yüksek sanatı. Çok yüksekte. Anahtar çok yüksekte. Çanta.
Evet, hadi bakalım vidaları takalım. Tekerlerini. Bu vidayı sen sıkmak ister misin? Bağırmak yok. Lütfen. Tırnaklarını yiyeceğim senin. Bu yöne doğru çevirecek. Sanırım vidaları takarken hep soldan sağa doğru çevriliyor böyle kendine kendine.
Bu kendimi.
Evet.
Kendimi, kendimi, kendimi. Kendimi,
Evet.
kendimi.
İçeri, içeri, içeri.
Kendimi sana, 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 kendimi, kendimi, sana. Sana sonra da bana oldu.
Vallahi çok iyi yapmışsın. Bu da iyi. Şimdi diğer oraya da takmak lazım. Evet. Nerede tekerler?
Bu da.
Hı, tamam.
Bunu tattıktan sonra bunu tattım.
Evet, vida lazım sana. Al vida.
A, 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 A. Bu yeterli. Bu kadar yeterli.
Hı. Ben bu kadar yeterli. Tamam.
Çünkü daha da fazla olmasın. Çok.
Anne neden yapamadım ben bunu? Neden yapamadım?
Neden yapamadım bilmiyorum, deneriz şimdi.
Bu bir de nerede? Bu nerede? Bu nerede? Bu nerede? Bu nerede? Senin bu evi.
Nasıl böyle iyi galiba.
Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Bu nerede?
Vidalar nerede? İkisi de elinde oğlum işte. 1, 2. 1, 2. Hadi bakalım takalım.
Nerede?
Bak kamera burada şimdi, orayı anlatacaksın.
Burada yaşıyor, o videoda. Burada şeytan dedi o video.
Beni kandırdın.
De burada. Buraya taktı. Bu da sensin anne.
Sevdiğin bir şarkıyı söylemek ister misin?
Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Kendime. Sen yapacağım. Ben yapamadım.
Allah Allah, yaparsın canım.
Yap.
Ha, bu dışa gibi oluyor ama aslında bu da kendine doğru. Sağa doğru, hep sağa doğru çevireceksin. Evet. O da tamam, bu da tamam. Şimdi sırada ne var? Tekerleğine taktık. Diğer parçalarını nasıl takarız?
Vın, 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 vın. Bu ne?
Parçalar da ona ait.
Ne?
Bu onun arkasına yüklenecek.
Bu mi?
Bu önüne bir yere bunu koyacağız ama nereye koyuyoruz bunu?
Bu.
Pek bilmiyorum.
Bu. Bu.
Olabilir. Arkası neresi onu anlarsan.
Burası.
Orası mı? Burası mı?
Bunun başka parçaları da var mı? Yok mu?
Yok. Tabii burada. Tabii bu tarafa derdi. Ben bu burası değil burası. Tabii de nasıl?
Yani bunu anladım mı acaba?
Bunların hepsi burada.
Deneyelim mi Atlas?
De.
Atlas, bir fikrim var.
De.
Getirsene.
Ha. Demiş. Peki ne demiş?
Yani bunun parçası nerede acaba? Bilmiyorum, bir parça eksik. Neyse, tekerlerini taktık. Bu şekilde sürelim.
Burasını.
Evet.
Bu.
Bugünkü videomuzda toplamda 3 tane sök tak oyuncak yaptık. Üçüncüsünü başarıyla tamamlayamasak da çabaladık. Arabamız güzel oldu ama. Nerede araba? Burada.
Bir.
Düdüt. <laughs> Araba güzel oldu. Emeğine sağlık. Dinozor nerede? Orada anahtar taşıyor.
Bu tutu.
Atlas orada dursun dedi. Atlas, arkadaşlarına bir şey söyleyecek misin bizi izleyenlere?
Des, hayır.
Abone olun der misin?
Hayır.
Videoları beğenir misin de istersen.
Hayır. Hayır.
Tamam, bir şey söylemek istemiyorsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diyelim mi? Hadi hadi hadi. Atlas, bir hoşça kal yap.
Hayır. Hoşça kal. Evet.
Lütfen abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.